Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomda özsermaye karlılığı yüksek şirketleri inceleyeceğiz. Formül olarak net kar bölü öz sermaye ile bulunur. Enflasyon üstü oran beklenir. Bist100 endeksinde evet ilk sırada Ford çıkıyor. Daha sonra Migros, Türk Traktör. Bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Bist 30 incelemesi yaparsak karşımıza bunlar çıkıyor. Bir de temettü25 endeksinde yapalım. Gördüğünüz gibi. Tek başına bir rasyo yatırım yaparken tek başına değerlendirilemez ama diğer rasyolara göre önemli bir rasyodur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.